Arkadaşlar merhabalar. Benim avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle yeni bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve bugün de yayın öncesi takipçilerimizden kalan sorularla başlayacağız. Ve bugün canlı yayında siz değerli takipçilerimizden gelen soruları alarak programımızı tamamlıyor olacağız. Evet, hemen ben yayın öncesi kalan sorularla başlayayım. İlk sorumuz şu yönde. Green Card çekilişini kazanıp göçmenlik vizesi basıldıktan sonra ilk altı ay içinde Amerika'ya giriş yapma şartı var mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Eğer kişinin yeşil kart çekilişini kazanmışsa kişi ve göçmenlik vizesinin alabilmesi için Amerikan konsolosluğundaki görüşmesine de gidip ve pasaportuna da göçmenlik vizesi basılmışsa biliyorsunuz bu vize belli bir süreyle veriliyor. Eğer altı aylık bir süre verilmiş durumdaysa bunun da anlamı o altı ay süresince Amerika'ya girmeniz gerekiyor. Eğer girmezseniz hakkınızı kaybediyorsunuz. Dolayısıyla evet, Amerika'ya giriş yapma şartınız elinizdeki göçmenlik vizesinin süresi bitmeden var ve dolayısıyla girmek zorundasınız. Yoksa var olan göçmenlik vizenizi kaybetmekle karşı karşıyasınız. Tabii olağanüstü bir durum yaşanır, farklı bir durum oluşur. Bundan dolayı da Amerikan konsolosluğuna ulaşıp vizenizi yenilemeye ya da uzatmaya çalışabilirsiniz ama onu yoksa genel olarak eğer o süre içinde giriş yapmazsanız bu hakkınızı kaybediyor olacaksınız. Bu da bu noktada önemli bir adım olacak deyip bu değerli takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E B iki vizeleri de suspend edildi mi? Yeni başvurular yapılabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, E B iki kategorisindeki e, vizeler e, suspend edilmedi. Onlarda bir yasaklama şu an için yok. Dolayısıyla o konularda, yani o başvuru türlerinde, o dosya türlerinde başvurular yapılabilir. Onlarda herhangi bir yasaklama ya da engelleme ya da suspend durumu söz konusu değil. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Burada biliyorsunuz Başkan Trump'ın geçirdiği kararnamede sadece yeşil kart aşamasına gitmekte olan ve ülke dışında olan ve bu gruplardan da işte yeşil kart sahiplerinin aile bireyleri, Amerikan vatandaşlarının anne babası ve kardeşleri ve çekilişten yeşil karta giden kişileri kapsayan bir yasaklama, altmış günlük bir durdurma durumunu görüyoruz. Yoksa sizin bahsettiğiniz kategoriler için herhangi bir engel şu an için söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim Amerikan vatandaşı, ben de Amerikan vatandaşı olabilir miyim? Nasıl diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi öncelikle eşiniz Amerikan vatandaşıysa tabii sizin yasal durumunuzun ve nerede olduğunuzun önemi var. Eğer siz Amerika'da yeşil kartla bulunuyorsanız o zaman üç yıl üzerinden, yani yeşil kartınızın üç yıl süresi geçtiğinde ve eşinizle beraberseniz bu üç yıl süresince de siz Amerikan vatandaşlığına başvurabilirsiniz. Yok eğer daha yeşil kart almamış durumdaysanız önce o zaman eşiniz üzerinden size yeşil kart başvurusu, green card başvurusunun yapılması gerekiyor. Ve siz o yeşil kart ya da işte green card'ı aldıktan sonra o kartı da üç yıl sahip olduktan sonra hala, hala eşinizle beraberseniz o zaman Amerikan vatandaşı eşiniz üzerinden yeşil karttan ve ondan sonra da tabii ki Amerikan vatandaşlığına gitme durumunuz mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Göçmenlik mahkemelerinin e, sığınma dosyalarına bakışlarında, kararlarında yaşanan koronadan dolayı iyi yönde bir değişme olabilir mi diye ta- takipçimiz bize soruyor. Um, bu durumdan duruma, dosyadan dosyaya değişebilir. E, ama biliyorsunuz o dosyanın içeriği ve karar vermesiyle yaşanan koronavirüsünün pek bir ilgisi olmayacaktır. Ama tabii e, e, bunun yanında aynı anda e, hakimin sempati duyma durumu ya da farklı bakışta bulunma durumu söz konusu olabilir. Ama koronavirüsüyle sizin dosyanızın zaten bir temeliyle bir bağlantısı olmadığı için dolayısıyla bu noktada herhangi bir karar değişikliği ya da farklı bir karar verme durumunun olacağını pek düşünmüyorum deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben Amerika'da au pair'im. İlk senem J bir vizem var. Ekim'de vizem bitiyor. İkinci yıla uzatmayı planlıyorum. İkinci yıla uzatınca vizemiz yenilenmiyor. Sadece D S formumuz yenileniyor. Yani Ekim'den sonra Amerika dışına seyahat edersem ülkeye girmek için tekrar vize almam lazım. Şimdi diyelim ki bana green card çıktı Amerika'dayken görüşmeye nasıl gideceğim? Görüşme yerimi Türkiye değil de Amerika'yı seçebilir miyim? Nasıl olacak diye takipçimiz bize soruyor. E, şu an için anladığım nokta şu. E, bu takipçimiz J bir vizesiyle bulunuyor. A, ve zaten var olan vizesini ikinci yıl uzatma hakkı mevcut.
Dolayısıyla eğer kendisine çekiliş durumundan çıkma durumu söz konusu olursa o zaman kendisi hiç Amerika dışına çıkmadan Amerika'da var olan J bir statüsünden Green Card'a, yeşil karta geçme çalışmasını yapabilir. Dolayısıyla pasaportunda vizesinin olmamasının bir önemi olmaz o noktada ve burada da yasallığını koruduğu süreç içinde de yeşil kart başvurusu da gideceği için en mantıklı seçenek o olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, her hafta yaptığımız gibi birkaç uyarımızla tekrar bulunalım. Onlardan biri biliyorsunuz bizim her zaman yaptığımız bu canlı yayınlarda amacımız siz değerli takipçilerimizi bilgilendirmek, aydınlatmak ama kesinlikle sizinle bizim aramızda bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz bu sorular ve cevaplarla ve durumunuzun daha detaylı değerlendirilmesi gerekiyorsa onu lütfen bir avukatla ya da bizim büromuzda da irtibata geçerek durumunuzu detaylı değerlendirmenizde fayda var deyip bu ilk uyarımızı yapmış olalım. Evet, ikinci uyarımızda her zaman yaptığımız gibi YouTube takipçilerimiz lütfen eğer sorularınızın cevaplanmadığını düşünüyorsanız çekinmeden bize sosyal medya üzerinden ulaşın. Biz size videoların linkini seve seve paylaşırız deyip takipçilerimizi bu noktada da kısa bir duyuruyla bilgilendirmiş olalım. Evet, son duyurumuz da şu yönde olacak. <clears throat> Biliyorsunuz Green Card çekiliş sonuçlarının açıklanması beş Mayıs'tan altı Haziran'a ertelendi ve bu hafta içi bu resmi açıklama yapıldı ve biz onu da haber olarak geçtik sizler takipçilerimize. Ve şu an itibariyle de şunu da söyleyebiliriz. Bu yeni yıl yapılacak başvurularda her zamanki gibi Ekim ayında başlayacak. Tabi bu noktada bir erteleme olur mu olmaz mı? Bunu Ekim ayına yaklaşırken öğreniyor olacağız. Ama şu an itibariyle Ekim ayında yeni başvuruları yapabiliyorsunuz. Bu noktada bir değişiklik olursa tabii ki siz değerli takipçilerimizle paylaşırız deyip burada kısa duyurumuzu yapmış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza geçelim. Siz değerli takipçilerimizden gelen e, soruları elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım. Evet, ilk soru şu şekilde. B iki vizem var. F bir vizesine statü değiştirmeyi düşünüyorum. Statü değişikliği yaparken başvurumunun kabul edilme olasılığını artırma yolları var mıdır? Neler önerirsiniz diye takipçimiz bize soruyor. <clears throat> Şimdi burada önemli olan nokta tabii siz F bir statü değişikliğine başvururken burada önemli olacak şey tabii ki bir okulla irtibatta olup okuldan kabul almanız ve onlardan Form I yirmi formunu alıyor olmanız ve finansal durumunuzun yerinde olması ve finansal durumunuzu kanıtlayacak evrak ve bilgilerin tam olması önemli. Ülkenizdeki bağlarını da gösterecek, sizin bağlarınızın hala devam ettiğini gösterecek kanıtları da bir araya toparlamanız bu tip bir başvurunuzda onay alma şansınızı artıracaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. I dört yüz seksen beş formu nedir diye takipçimiz bize soruyor. I dört yüz seksen beş formu kişilerin göçmenlik dairesine yeşil karta geçiş, Green Card'a geçiş için Amerika'da bir statüden Green Card statüsüne geçerken kullandıkları başvuru formudur. Ve başvuru formuyla siz göçmenlik dairesine başvuru yapıp yeşil kart sürecini başlatmanın adımını atmış oluyorsunuz ve dolayısıyla bu formun özelliği sizin yeşil karta geçişinize imkan veren bir başvuru formudur deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. iki bin on dokuz Work and Travel'dan sonra ülkeme geri döndüm. Henüz vergi iadesi yapmadım. Yaptıktan sonra bin iki yüz dolarlık yardıma başvurabiliyoruz diye gördüm videonuzda. Ama bazı Work and Travel sayfalarında I R S başınıza sorun açabilir diye paylaşıyorlar. Değişim programından ba-, banlanmak gibi bir bu doğru mudur? Ne yapmamı tavsiye edersiniz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi öncelikle bir şey, pardon, öncelikle bir şey aydınlık getirelim. <clears throat> Belki o bizim, e, bize sorulan soru türüne verdiğimiz cevaptan kaynaklanmış olabilir ama biz kesinlikle hani, e, bu durumda olan kişiler, e, eğer vergi beyanı yaparsalar, e, bu bin iki yüz dolarlık yardım alacaklardır diye bir şey, e, demedik. Belki orada yanlış anlaşılma olabilir ya da soru tarzına göre cevap vermiş olabiliriz. Ama şunu söyleyebilirim. Zaten görünen siz J bir e, programıyla buraya gelip kısa süre J bir'ınızı tamamlayıp dönmüş durumdasınız. Dolayısıyla aslında vergi beyanını yapacak ikamet kurallarına ya da sürelerine uygun bir durumunuz yok. Dolayısıyla sizin o vergi beyanınızı e, yapma durumunda ya da yapmanızı gerektiren bir durum söz konusu olmayabilir. Ama yapılıyorsa da burada ikamet edeceğinizi gösteremeyeceksiniz. Çünkü burada ikamet etmiyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada zaten böyle bir yardıma hak kazanamayacaksınız. Sizin o gördüğünüz bilgilerin aslında doğruluk payı var. O da şu yönde var. Eğer bunlar, yani kişiler vergi beyanı yaparken doğru yapmadıysalar ve bu önlerine engel olarak getirilme durumu söz konusu olabilir. Bu yani getirilmeyecek diye bir kayda yok. I R S'te belki göçmenlik dairesi ya da State Department beraber çalışmıyor. Ama bu konuda beraber çalışmayacaklar diye bir kayda yok. Çünkü gerçekten olağanüstü bir durumdan geçilen bir dönemdeyiz ve dolayısıyla bunun için de benim tavsiyem e, gün sonunda bu tip bir bin iki yüz dolarlık bir yardımı hak etmediğiniz ya da size uygun olmadığı görünüyor ve onu almamanız yönünde olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplandırmış olalım.
Evet, <clears throat> bir takipçimizin sorusu bugün canlı yayında şu yönde. Göçmenlik vize ücreti ne kadardır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bununla neyi kastettiğini anlamak lazım takipçimizin. Ne tür bir göçmenlik vizesi ücretini kastediyor? Yoksa normalde dört yüz dolar civarında bir masraf olunan bir göçmenlik vizesi fee'leri vardır. Benim bu noktada tavsiyem size Amerikan Konsolosluğu'nun web sitesine giderseniz ve göçmenlik vizesi bölümüne geçerseniz orada fee'lerle ilgili bilgi almanız çok daha sağlıklı olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Asylum case'lerinde durum nedir? Immigration ofisleri çalışıyor mu? Ben beş yıldan beri interview bekliyorum. Sizce son durum nedir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi öncelikle immigration ofisleri çalışıyor. Evet, immigration ofisleri dosyalar üzerinde ya da işte çalışmalarını yapıyorlar. O ayrı bir durum. Ama immigration ofisleri şu an Haziran'ın dördüne kadar görüşmelere kapalılar. Biliyorsunuz Mart ayının ortasından başlayıp şu anda Haziran'ın başına kadar bir erteleme görüyoruz ve dolayısıyla şu an itibariyle bir interview görüşmesine gitmesi söz konusu değil. Tabii bu yaşanan pandemik sıkıntısından sonra kotaların, şeylerin, daha çok görüşmelerin açılmaya yavaş yavaş başlamasından sonraki süreci beklemeniz gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. A B D vatandaşları E U bölgesinde istedikleri gibi yaşıyorlar. Bununla ilgili sınırlama yok. Peki aynı şartlar E U vatandaşları için geçerli mi? E U vatandaşları A B D'de gelip yaşayabiliyorlar mı diye takipçimiz bize soruyor. Yani Avrupa Birliği'nde bulunan, Avrupa Birliği'nin parçası olan ülkelerin vatandaşı olan kişilerin Amerika'ya gelme durumunu bu takipçimiz soruyor. Burada şunu söyleyebiliriz. Yani Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin vatandaşları e, herhangi bir vize ihtiyaç duymadan sadece internet online başvuruyla Amerikan Konsolosluğu'nun pardon e, işte Amerikan Konsolosluğundan vize almadan online bir başvuru yaparak Visa Waiver denilen bir süreçle doksan gün boyunca Amerika'ya gelmeleri mümkün olacak. Dolayısıyla bu kişiler sadece Amerika'daki online internet ortamında bu doksan günlük izin için başvuru yapıp Amerika'ya gelip doksan gün kalabilecekler. Süresiz kalacakları bir durum söz konusu değil. doksan günle sınırlı vizesiz bir durumla gelebilecekler. Dolayısıyla bunu beklemekte fayda var. O açıdan yani o süreyi geçirmemekte fayda var. Yoksa bu haklarını kaybediyor olacaklar. Dolayısıyla süresiz bir kalma diye bir şey durum söz konusu değil ama bu şekilde gelip doksan günlük sürelerle kalmaları mümkündür deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'de e, avukatlık bürom var. E, Amerika'ya taşınmayı düşünüyorum. Avukatlık denk, denkliği almak çok zor mu? Ticarete girmek daha mı mantıklı? Eşim yazılımcı ve bebeğimiz A B D vatandaşı diye bu takipçimiz bize soruyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii burada zorluk yaşanacak nokta şu tarafı. Siz yeni bir kültüre geliyorsunuz ve bu kültürde öncelikle mesleğinizi yapacak izinleri almaya çalışıyorsunuz. Eğitimi ve izni ve sınavları almaya çalışıyorsunuz. Ve ondan sonra da burada e, avukatlık yapmaya çalışacaksınız. Yani hiçbir şey imkansız değil tabii ama kolay da olmayan bir yol olacak. Dolayısıyla mantıklı olan belki, çünkü ön adımda hem buradaki yasal durumu koruyacak, ticarete girmek mantıklı olabilir. Eğer bu noktada bir ticari adım atma gibi bir planınız ya da fikriniz varsa oradan ilerlemeyi çok daha mantıklı görürüm. Çünkü en azından buradan zorluk çekmeden bir çalışma vizesi ya da yatırımcı vizesi gibi bir durumunuz olursa en azından rahat kalabileceğiniz bir süreçle karşı karşıya kalırsınız deyip bu meslektaşımızı bilgilendirmiş olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'dayken Green Card çekilişi görüşmesine gitme süreci nasıl oluyor diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi öncelikle Amerika'da bulunurken yasal bir statüde ve durumda bulunmanız gerekecek. Ve buradaki yasal statünüzü bozmadan eğer Green Card'a geçiş çalışmasını yapacaksanız o zaman burada Göçmenlik Dairesi'ne Green Card'ınız için başvuru yapıyorsunuz. Ve bu başvurunun sonucuna göre de size verilen mülakat görüşmesine de gidip süreci geride bırakıyorsunuz. Dolayısıyla ancak bu şekilde ilerleyen bir süreçle adım atmanız mümkün olacaktır. Dolayısıyla yasal durum çok önemli. Yasal durumunuzu bozmamanız çok önemli ve buradan da Amerikan, Amerika içindeyken yeşil karta gitme sürecine girmeniz çok daha rahat olup ilerleyecek deyip takipçimizin sorduğu soruya cevap vermiş olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. W A T programına katılıp tamamladıktan sonra orada daha fazla nasıl kalabiliriz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bizim bu konuyla ilgili tabii Ogmen Law, Ogmen Law YouTube kanalımızda cevaplanmış, cevaplanmış videolarımız mevcut. Eğer bize sosyal medyadan ulaşırsanız biz sizinle bu linkleri paylaşabiliriz. Ama ben gene soruyu cevaplamaya çalışayım. Canlı yayın sorusu olduğu için. Buradaki anlaşılması gereken nokta şu. Eğer siz programınızı başarıyla tamamlıyorsanız ve programınızın sonuna doğru burada eğer eğitim gibi farklı bir planınız oluşursa o zaman bu statülere başvuru yapılabilecektir ve bu statülere geçişle burada kalmanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Evlilik sonrası eşimin pasaportundaki soyadı değişti. Lakin Green Card'daki soyadı eski soyadı kaldı. Mayıs sonu Amerika'ya dönüyoruz. Gümrükte sorun olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi buradaki tabii durum şu. E, anladığım kadarıyla e, bu kişi a, yeşil kartına başvuru yaptığında ya da yeşil kartı varken tabii ki kızlık soyadı vardı yeşil kartında ve sonra evlilik yaptığı için pasaportundaki evlilik soyadı da e, yeni evlilik soyadına geçti ve dolayısıyla pasaportunda ve Green Card'daki soy isimleri uymuyor. Bu noktada seyahat etmesinde bu kişinin bir problem olmayacak ama önemli olan nokta bu isim değişikliğine yol açan orijinal evlilik sertifikanızı da yanınızda getirmeniz. Bu sayede hem orijinal evlilik sertifikanız hem Green Card'ınız hem pasaportunuzu sunduğunuzda sizin aynı kişi olduğunuza kanaat getirdiklerinde o zaman bir sorun yaşamadan Amerika'ya giriş yapabilirsiniz ve seyahat etmenizde bir engel olmaz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Özbekistan vatandaşıyım. Green Card kazanırsam Türkiye'den vize alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Eğer siz yaşadığınız ya da vatandaşı olduğunuz ülke dışında bir ülkede yeşil kart görüşmesine girmek istiyorsanız orada ikametgah ediyor olmanız, ikametgahınızın oluyor olması gerekiyor. Dolayısıyla eğer sizin Türkiye'de ikametgahınız var ise o zaman Türkiye'den Türkiye'deki Amerikan konsolosluğundan göçmenlik vize görüşmesine girmeniz mümkün olacaktır. Bunun için tavsiyem tabii ki Amerikan konsolosluğuyla irtibata geçmeniz ve onlardan bu noktada detayları öğrenmenizde fayda vardır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizin sorduğu soru şu. Green Card'a ne zaman ücretsiz başvuru yapabiliriz? Şimdi eğer kastettiğiniz, bu takipçimizin kastettiği şey Green Card çekilişine başvuruysa zaten o başvuru biliyorsunuz ücretsiz bir başvuru. Dolayısıyla onu state nokta gov yani State Department'ın state nokta gov web sitesi üzerinden, resmi web sitesi üzerinden ücretsiz başvurunuzu yapabilirsiniz. Ama ne zaman yapabileceksiniz bunu? Ekim ayında, büyük ihtimalle Ekim ayının başında başlayacak ve Kasım'ın başına kadar sürecek. Ama bu konuda Ekim ayına doğru bir değişiklik olursa sürelerde ya da zamanlarda onu zaten State Department bildiriyor olacak. Dolayısıyla State Department'ın web sitesi üzerinden ücretsiz bir şekilde Ekim ayı itibariyle bu başvurunuzu şu an itibariyle görünen yapabileceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplandırmış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Benim iki hafta sonra İspanya'daki Amerikan Büyükelçisi'nde, elçiliğinde L bir B vize randevum var. Sadece iki, e, sizce iki hafta içerisinde elçiliğin tekrardan vize randevularına devam etme ihtimali var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi benim kişisel görüşüm farklı olabilir ama benim size tavsiyem burada İspanya'daki Amerikan Büyükelçiliği'nin web sitesini takip ederek, onların Twitter hesabını takip ederek orada bir ne zaman açılmanın mümkün olacağını takip etmenizde fayda var. Bu yaşanan ortamda belki zor olabilir iki haftada açılması. Kişisel görüşüm o. Ama bu noktada yapılacak en iyi şey Amerikan konsolosluğuyla irtibatta olup onların bu konuda herhangi bir değişiklik yapıp yapmayacağını görmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card başvurumun ardından geçici süreli Green Card verileceğini biliyorum. Bilgim doğru ise Conditional Green Card sonrası veya başvuru sonrası çalışma ve seyahat esnekliğim olabiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer sizin kastettiğiniz, eğer evlilik üzerinden diyelim yeşil karta gidiyorsanız ve bu conditional verilen bir green card'a dönüyorsa, o da iki yıllık bir green card, o zaman o iki yıllık green card conditional statünüz bitmeden on yıllık karta başvuru yapmanız gerekiyor. Ve başvuruyu eğer zamanlamalı yaparsanız o zaman evet, sizin zaten yeşil kart statünüz uzatılmış oluyor ve çalışma ve seyahat konusunda bir problem yaşamadan burada kalabiliyorsunuz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında iki tane daha soru alacağım. Son iki soruya geçiyorum. Onun dışında kalan sorulara yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama lütfen çekinmeden sorularınızı bize iletin. Çünkü yarın yayın öncesi bugünden kalan soruları cevaplıyor olacağız. Ve son iki soruya geçiyorum. Bir tanesi şu yönde takipçimiz sormuş. I dört yüz, I dört yüz seksen beş formuna başvurduktan sonra Türkiye'ye gidebilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Eğer I dört yüz seksen beş formuna başvurdunuz ve bu başvuruyu yaptıktan sonra e, bu başvuruyu yaptıktan sonra e, Amerika'da e, statü değişikliği başvurusu yaptığınız için eğer ülke dışına çıkarsanız bu statünüz, bu başvurunuz düşüyor olacaktır. Dolayısıyla bu çıkışı yapabilmeniz için başvurudan sonra bir de seyahat izni başvurunuzun oluyor olması lazım. Ve ta eğer ne zaman seyahat izni başvurunuz onaylanırsa o zaman itibariyle ülke dışına çıkıp geri gelmeniz mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplandırmış olalım.
Ve evet, bugünkü canlı yayınımızın son sorusunu alıyoruz ve kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz. Ve bir takip, o son takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Work Authorization'ım yeni gelmişti. Green Card başvurum iptal oldu. Geçici olarak acaba Amerikan devletinin verdiği bin iki yüz dolarlık paycheck'e başvurabilir miyim? Sponsorluk ile Green Card alıyorum bu arada. Eğer siz e, daha önce çalışmış olma durumunuz varsa iki bin on sekiz gibi diyelim ve vergi beyanı yaptıysanız o zaman bu çeki alma hakkınız oluyor. Bunun için I R S'in web sitesine bakmanızda fayda var. İşte I R S'in e, Stimulus Check portalına bakarsanız hak kazanıp kazanmadığınızı görebilirsiniz. Ama böyle bir durum söz konusu değilse sadece şu an çalışma izni almış olmanız bu gönderilen stimulus check'ten faydalanmanıza yol açmaz. Ama tabii bir süre sonra bu yeni paketlerde, stimulus anlamda çeklerde ya da yardımlardaki detayları ve kimlere verilip verilmeyeceğini görmemiz tabii ki gerekecek deyip bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü yayınımızı burada durduruyoruz. Zamanınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Siz değerli takipçilerimizden ulaşan soru, yani olan soruları çekinmeden bize iletin. Aa, sağlıklı ve güvenli bir gün diliyorum. Sevgiler.